Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere bir zini böreği tarifi paylaşacağım. Ocak hemen üstünde pişen bir hafif bir börek. Çok kolay, hazmi çok güzel, çıtır çıtır olan bir tarif paylaşacağım. Fırın yok. Dediğim gibi bir bardak un koydum. İkinciyi de koydum. Unumuzu koydum arkadaşlar. Gözünüzün önünde hiç tarifi tam vereyim. Dördüncü bardak unumuzu da aldık arkadaşlar. Çok büyük bir bardak değil. Küçük bir bardakla koydum. Zaten pazı sayısı, yumak sayısı çok az olacağı için. Arkadaşlar unumuzu koyduktan sonra bir adet yumurtamızı kırdık. İçerisine unumuzu üstüne tuzumuzdan atalım. Göz kararı 2 kaşıktan fazla 3 kaşık diyelim. Küçük çay kaşığıyla attım arkadaşlar. Tatlı kaşığıyla 1 kaşık atabilirsiniz. Ve yumurtamızın üstüne bir miktar bir çorba kaşığı yağımızı ilave ettik. Soğuk su, suyun ölçüsünü vermiyorum çünkü alabildiğince yoğuralım değerli izleyicilerim. Öncelikle şöyle şu yumurtamızı bir çırpalım. Arkadaşlar suyunu hafif hafif ilave edelim. Hamurumuzu bir kaşık yardımıyla da olabilir. Şöyle karıştıralım. Hamurumuzu şu şekil karıştıralım.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Diğer hamurumuzu açmaya başladık. Arkadaşlar ıspanağımızı üzerine atalım. Hamurumuzun üstüne doğru serpiştirelim.
Biraz tereyağı atalım arkadaşlar. Margarin de olur. Margarin de atabilirsiniz. Sıvı yağ da olur. Sıvı yağ da atarsınız. Fark etmez. Biz tereyağı atıyoruz, kullanıyoruz. Evet değerli izleyicilerim. Gördüğünüz gibi hamurumuzu, üçüncü hamurumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi ıspanağımızı, patatesimizi serpiştirdik. Diğer hamurumuzu da üzerine serelim. Dördüncü hamurumuzu da açıyoruz. Patateslerimizi üçüncü hamurumuzun üstünde rendelemeye başladık.
Ocean is surrounding me, baby. I'm sure we lost track of time. I don't really.
Tepsinin boyutuna göre açalım arkadaşlar hamurumuzu. Hamurlarımız bir yumurta büyüklüğünde, bir limon büyüklüğünde. Fazla büyük bir hamur değil. Çünkü 10 pazı hemen hemen 11'de olur, 9'da olur ama yani o civarlarda. Yine tereyağımızı koyalım. Evet değerli izleyicilerim. Tekrar attık. Hamurumuzu yine döşüyoruz. Gördüğünüz gibi son hamurumuzu da seriyoruz üst kapamasını. İftara yetişecek inşallah. Son 1,5 saatimiz kaldı. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi kenarlarını da hallettik. Ocağımızın dört gözünü de yaktık. Üzerine tepsimizi koyduk. Orta bir ateşte 4 ocağımızın dördünü de yaktık. Şu ocağımıza kadar çevirelim hamurumuzu. Her tarafı endam kızarsın. Görüyorsunuz kenarlarına hamurumuz toplanmaya başladı. Diyeceksiniz ki değerli izleyicilerim, ocakta hamur olmuyor mu? Kesinlikle hamur olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekil koyduk. Hiçbir sıkıntı yok.
Arkadaşlar fırın yok. Fırınla uğraşmıyoruz. Büyük bir tepsi, gerçekten 15 kişiye yetecek kadar burada börek var. Değerli izleyicilerim, tadını, lezzetini tarif etsem anlamazsınız. Yapmanız lazım. Mutlaka deneyin. Kolaylığı da var. Bir zahmeti yok. Görüyorsunuz değerli izleyicilerim, hamurumuzun altı kızarmaya başladı. Arkadaşlar ocağımızın üçünü kapattık. Şu etraftakilerini kapattık. 3 tanesini. Tek ocak açtık şimdi. Tek ocağın üstünü tepsimizin tam ortasına gelmesi şartıyla koyduk. Neden? Çünkü ortası pişsin diye. Şimdi üzerine çok hafif bir yağ döküyoruz. Çok hafif. Hamurumuzu çevireceğiz değerli izleyicilerim. Şu görüntüyü bir bakın. Gerçekten çok süper kızardı. Bir büyük tepsi diyeyim, sofra tahta diyeyim, üzerine koyduk. Ve şu şekil hamurumuzu tepsimize aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi çok güzel kızardı. Süper bir görünüm. Şimdi yine öbür ocaklarımızı açıyoruz. Tek ocaklı biliyorsunuz. Hafif kısıyoruz arkadaşlar. Hamurlarımız içini çeksin, çok güzel pişsin diye. Evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış bir börek oldu. Misafiriniz kalabalık geldiği zaman değişik kıymalı, peynirli, değişik aklınızda ne varsa, neli seviyorsanız değişik yapabilirsiniz içine. Ama biz ıspanaklı ve patatesli yaptık. Sade patatesli yapabilirsiniz. Sade peynirli yapabilirsiniz. Yani nasıl istiyorsanız. Arkadaşlar hafif hafif tepsiyi şu şekilde çevirerek, eğer ki sallarsak biraz altındaki şekiller daha güzel kızaracaktır. Tıpkı bu üstü gibi denk kızaracak hamurumuz. Arada bir şöyle tepsimizi çevirelim. Evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi alt üst çok güzel kızardı. İçi gerçekten harika, hamur değil. Diyeceksiniz ki bunun içi hamur oldu mu? Bakın gördüğünüz gibi hepsi tel tel pişti. Açmak isterim ama şimdi bozulmasın. Akşama iftara misafirlerimiz var. Tabii ki kalabalığız. Onun için bu börek bozulsun istemiyorum. Yoksa sizlere gerçekten bakın görün tel tel sanki kenarları. Altı süper kızardı değerli izleyicilerim. Bol ıspanaklı yaptık. Sizler de istediğiniz gibi içini kullanabilirsiniz. Değerli izleyicilerim, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.